En pahalı iPhone olabilir bu sene on yedi Pro Max serisi diye tahmin ediyorum. Bilfon'dan herkese merhaba. Bugünkü konuklarımız neler biliyor musunuz? Bugün iPhone on yedinin henüz çıkmamışken kılıfları elimde. Kısaca göz atalım istiyorum. Hangisinden başlayalım? Ha, dört tane yeni model çıkacak bu arada. on yedi var, on yedi Air var, on yedi Pro var ve on yedi Pro Max var. Bu arada bu çekimlerimizi Yesido'nun gimbal'ıyla yapıyoruz. İsterseniz aşağıdan bulabilirsiniz. Hemen on yedi ile siz kaybetmeden başlayalım. Tasarımı on altıya benziyor. Çok büyük farkı görünmüyor. Kılıf olarak değerlendiriyorum bu arada. Şurada yine bir tuşumuz var. Sanırım kamera butonumuz kalmaya devam edecek. Burada ekstra bir fonksiyon butonu yeri var ama kapalı. Sanırım yine aynı sistem devam edecek. Yani ekstra bir aşağı yukarı ses olmayacak diye düşünüyorum. on yedi Air'e gelelim. Bu biraz değişik. on yedi Air. Yine kamera butonu burada da geliyor anladığım kadarıyla. Tuş kısmı burada kapalı. Yine fonksiyon kısmı tuş şeklinde olacak sanırım. Şurası biraz değişik. Şuradan bakalım. Bu on yedi Air. Bakalım neler olacak. Bu on yedi Pro serisi. Hemen buna bakalım. Bunun kameraları birazcık daha büyük sanırım. Vıt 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 vıt. Bir de en pahalı iPhone olabilir bu sene on yedi Pro Max serisi diye tahmin ediyorum. Fiyatları çıkınca hemen paylaşacağım. Bu da aynı şekilde yine kamera butonumuz var. Muhtemelen yine bu şekilde buradan zoom in zoom out şeklinde fonksiyon keyleri atayabileceğiz. Ses açma kısmı tuşu yine aynı şekilde kapalı. Ekstra bir fonksiyon bunda da yok. Sanırım on altı Pro Max'in biraz gelişmiş hali diyebilir miyiz diye düşünüyorum. Kamerası açıklığı on yedi Pro ile hemen hemen aynı. Evet, aynı kameraları kullanacaklar sanırım. Boyut olarak da çok az bir fark var aralarında. Bir tık daha büyük ama normal on altı Pro Max'e göre birazcık daha geniş olduğunu söyleyebilirim. Pencere olayı güzel. Ya da içine şöyle oyuncaklardan da koyup buradan böyle <laughs> ding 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 ding. Evet, on yedinin dört tane yeni modeli elimde. Sizler ne düşünüyorsunuz?